Mehmet Ali Hoca ben.
Hocam alışveriş yapıyorsunuz.
Evet.
Öğretmensiniz galiba. Ne öğretmenisiniz?
Öğretmenim. Tarih öğretmeniyim.
Tarih öğretmenisiniz.
Özel Başarı Koleji'nde tarih öğretmeniyim. Ne kadar?
otuz lira tuttu. Neler aldınız?
otuz lira.
Domates aldınız.
Sadece domates. Biraz pahalı sanki pazar bu hafta.
Genel olarak yorumunuz nedir pazarda?
Kıtlıktan. Ya fiyatlar artık normalleşti. Bu fiyatlar normal fiyatlar artık.
Daha neler alacaksınız?
Daha ne var sırada? Patates, soğan var. Ee, birazcık da meyve var.
Bugün pazar alışverişini kaç T L'yle kapatırsınız acaba?
iki yüz iki yüz elli.
Daha önce nasıldı?
Aynı yani son birkaç yıldır aynı zaten, değişen bir şey yok.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Hayırlı alışverişler.
Sağ olun, sağ olun, teşekkürler.
Sizi tanıyalım.
Mustafa Yılmaz.
Hocam neler satıyorsunuz?
Domates, salatalık, patlıcan.
Fiyatlardan bahseder misiniz?
Fiyatlar orta yollu. Bir buçuk iki senedir aynı zaten fiyatlar.
Domates on yedi buçuk.
Karaman'da pek değişmez zaten fiyatlar.
Salatalık yedi buçuk.
Yedi buçuk, on, on beş.
Müşteriler ne diyor?
Müşteriler pahalı diyor ama memlekete göre en ucuz yer Karaman.
Diğer illere göre en ucuz Karaman diyor.
Tabii en ucuz.
Anladım.
Her bölgeye yakın.
Fiyatlar daha da düşer mi sizce?
Düşmez. Bundan sonra yükselişe geçer.
Çok teşekkürler.
İyi günler.
Selamun aleyküm, kolay gelsin abi.
Aleykümselam, buyurun, hoş geldiniz.
Sizi tanıyalım, isim soyisim.
Ali Bekir Yaman.
Efendim neler satıyorsunuz?
Ali Bekir Limon, elma, patates, fasulye.
Limon ne kadar?
Limon on beş yirmi, iyi limon yirmi lira, orijinal olan.
İyi limon yirmi lira, diğerleri on beş T L.
E, bu on beş T L.
Limonda satış ne durumda?
Ağır. Her şey çok.
Yavaş mı gidiyor satışlar?
Hava aşağı.
Elmalar ne kadar?
yirmi on beş arası.
Nerenin elması?
Karaman'ımızın. Kolden, anam babam elması bu.
Mandalina galiba.
Mandalina on iki buçuk.
on iki buçuk mandalina.
Sayın abi, bu arkadaşımız Karaman'ın limon bayisi aynı zamanda.
En eski, en eski limoncusu yani.
Yani Karaman'da sadece limon alacaksanız bu abiden alacaksınız. Başka yerden değil.
on beş abla, yirmi ablam.
Karaman'ın en eski limoncususunuz.
Ha.
yetmiş altıdan verim.
yetmiş altıdan beri pazarda.
yetmiş altı yılından beri
Ben bunun yanında çocuğudum, böyle gezelerdim buralarda.
<laughs> altı yaşındayım ben. Ben de senin baban yanında şurada dururdum.
<laughs> Tabii beraber bir.
tanıyorsunuz yani. Sizi tanıyalım.
Ben Furkan Tanyeri, Karaman e, yıllardır, e, yirmi yıldır bu pazar sektöründeyim.
Siz neler satıyorsunuz efendim?
Ben de zepse meyve veriyorum. Arkada işte patlıcan var, salatalık, domates, patlıcan, biber.
Fiyatlardan bahsedebilir misiniz?
Fiyatlar şu anda bizim e, Karaman'a göre makul abi. Normal fiyatlar. Bak ben şimdi efendim
Sayalım mesela ürünleri, fiyatlarını. Fiyatlarını sayalım ürünlerin mesela.
ben şimdi e, söyleyeyim. E, patlıcanlar mesela burada on iki buçuk, on beş, ha, on lira, on iki buçuk lira arası.
on liradan yirmi
E, salatalık da aynı on lira. Domates on beş lira. Bak bugün çok güzel domatesler getirdik Karaman'a. Hem de yerli domates getirdik. Harika bir domates. on beş lira. Yani İstanbul, Ankara'da olsa bu ürünler emin olun yirmi beş otuz lira.
yüksek, çok yüksek, çok.
Vallahi öyle bak. Ben aynı zamanda bak oraya pazarlara gezmeye gidiyorum.
Bedava zeytin yiyor
Mesela ben burada boş kaldığım zaman salı çarşamba günü boşum. Hızlı tren Ankara'ya bir gidiyorum abi. Abi otuz lira şey domates. Bizim Karaman emin ol her şey hesaplı, ucuz, ekonomik, güzel yani.
Vatandaş fiyatları ne diyor?
Bedava zeytin yiyor.
Vatandaş yani bunlar da bildiği halde gene yani normal karşılıyorlar yani bizim Karaman'ı.
Yani sağ olsunlar hepsi. Teşekkür ediyoruz aynı zamanda herkese.
Çok teşekkürler. Hocam merhabalar, sizi tanıyalım.
Merhabalar, adım Erdoğan Taktak, Gençlik Spor'da güreş antrenörüyüm.
Pazarda alışverişte gördük sizi.
Aynen aynen çocuklarla.
Nasıl gidiyor?
Vallahi işte hafta cumartesi günleri rutin e, pazar alışverişimiz oluyor. Çocuklarla beraber çıktık, güzel bir hava.
Bu hafta nasıl pazar? Fiyatlar ne durumda?
Vallahi yeni gezmeye başladım ama yani normal ya, yani şu e, herkes turşuluk, murşuluk, salçalık. Normal, e, fiyatlar normal yani şu ana göre. Ama bilmiyorum.
Siz bugün alışverişi kaç T L'ye kapatmayı düşünüyorsunuz? Tahmini.
Vallahi tahminimiz herhalde her pazar üç yüz elli dört yüzden aşağı gitmiyor.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. İbrahim Şönger, pazarcı.
İbrahim Bey, fiyatlar ne durumda?
Domates yirmi lira, kornişon otuz lira, acur otuz lira, biber otuz lira.
Satışlar nasıl gidiyor?
Satışlar çok iyi ya.
Memnunsunuz.
Tabii memnunuz yani.
Müşteriler ne diyor?
Müşteriler de memnun, müşteriler para olmayınca memnun yani.
Teşekkürler efendim. Hayırlı işler dilerim.
Biz teşekkür ederiz.
Niye korkuyorsun abi?
Zaten beş liraya domates satıyoruz, ikiye mi geliyorsunuz bir kamerayla bir telefonla ceza mı yazarsınız, ne yaparsınız belli değil.
Satışlar nasıl abi?
Kardeşim süper.
Müşteriler memnun.
Oo süper. Allah'ım bugünlerimizi arattırmasın.
Kampanya mı yaptın ya beş kilo?
Her zaman yaptığımız şey bunlar bizim. Abla buyur. altı lira abla, beş kilo otuz. iki buçuk on beş. Kaç kilo isteyin? iki buçuk yapayım on beş liralık. Yaptım.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Tanıyabilir miyiz? İsminiz, soy isminiz?
Musa Yıldırım.
Hüseyin Bey, fiyatlar ne durumda? Satışlar nasıl?
Fena değil ya. Çok da iyi değil ya.
Patates üç kilo elli.
Hı.
Soğan ne kadar?
Soğan on lira kilosu.
Soğanın da kilosu on lira. Vatandaşlar ne diyor?
Şimdi ne diyorsun? Ne diyorsun vatandaşlar?
Yani me-
Vatandaş. Ne?
fiyatlar hakkında yorumu nedir?
Gö, gö, gövde ne da yer götürmedi. <laughs> Değil mi?
Pahalı diyormuş bazıları.
Pahalı, pahalı diyen olursa bir liraya versen yine pahalı. Ona bakma.
Ama Karaman'da diğer illere göre ucuzmuş. Öyle mi?
Gerçek mi öyle mi bilmem ya. Herhalde öyle ya.
Öyle diyorlar.
Başka yeri bilmedi, bilmiyoruz ama e, bayağı da öyledir yani.
Anladım. Çok teşekkürler. Hayırlı işler.
İş değil hadi.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Ben e, pazarcı Alaaddin Özçelik.
Pazarda neler satıyorsunuz?
Mercimekçi. Mercimek satıyorum. Karpuz satıyorum, kavun satıyorum.
Fiyatlar ne durumda?
Fiyatlar normal.
Mercimek ne kadar mesela?
Mercimek, yerli mercimek kırk lira. İthal mercimeği otuza otuz beşe veriyorlar. Benimki yerli. Garantili. Bir şey lezzeti garantili. on beş dakikada pişiyor. Pişmediği takdirde de geri alıyoruz.
Geri iadesi de var diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Kavun karpuz ne kadar?
Kavun karpuz on lira.
Satışlardan memnunsunuz.
Memnunuz.
Çok teşekkürler, hayırlı işler dilerim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim sizi tanıyalım.
Merhaba, hoş geldiniz.
İsim soy isim.
Kerim Çelik.
Satışlar nasıl?
Süper.
Fiyatlar ne durumda?
Fiyatlar ucuz.
Bahsedebilir misiniz ürünlerin fiyatlarından?
Mısırlar beşi otuz, altısı otuz, yani beş altı lira civarında. Biraz karnabahar yüksek fiyatları. yirmi beş, en taban yirmi beş, üstü altmışa kadar var.
Değişiklik olur mu önümüzdeki haftalarda fiyatlarda?
Olabilir. Çünkü tam zamanı bu haftadan sonra fiyatlar biraz daha düşebilir yani karnabaharda.
Şu an alışveriş için tam zamanı diyorsunuz.
Tabii ki.
Çok teşekkürler.
Turşuluk zamanı güzel.
Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Kabak on beş! On beş kabak on beş!
Seni tanıyabilir miyiz? İsmin soy ismin.
Taşbaş.
Niye ya? Röportaj yapalım.
Taşbaş, taşbaş.
Satışlar nasıl?
İyi.
Kabak on beş diye bağırıyordun, gördük geldik. Fasulye ne kadar?
Fasulye bilmiyorum.
Muzlar ne kadar?
Muz mu? Onu bilmiyorum. Muzlar lokum gibi.
Lokum gibi diyorum muzlar. Satışlar nasıl? İyi gidiyor mu mallar?
İyi gidiyor.
İyi bakalım. Kolay gelsin sana.
Ha.